Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed. Evet, Muhammed Aksay. Hayat bok gibi giden ama kendini ve sizi eğlendirebilmek için video çeken Koca Yürekli Muhammed'in kanalına hoş geldiniz. Yani benim, evet. Hayat niye bok gibi derseniz polislik maalesef 206 puanını almıyor, ekranda da gördüğünüz üzere. Bu bana bayağı koyduğu için, dur oğlum yazmayın amına koyayım. Bu bana bayağı koyduğu için dedim video çekelim, ne alaka bilmiyorum ama. Bugün videomuzun konusu 25.000'e kasıyoruz. Ya kim bu amına kodumu ya?
Kim bu amına kodumu? Ya amına sıçtın oyunun içine.
Arkadaş git ya. Öldürmeyin oğlum beni. Ha ne dedim ben? Polis 206 puanını almıyor. Beni de polis çakar bile yapmıyorlar. Yani bir dat dat falan da olamıyor. Öyle salak gibi anca amına koyayım evde selamünaleyküm Fenerbahçe diyor. Ben de Beşiktaş, nereden bildin?
Öyle bir soru soranı görmedim. Herhalde gay.
Hangi partili, ne partisi amına koyayım ya? Bak aklım vallahi şu Z kuşağı ve ben siyasette kafayı bozduk. Ve ben de Z kuşağıyım, evet. Amına koyayım, malum ülkenin hali belli. Çok iyi ülke. Ben şahsen beğeniyorum. Dur oğlum, kim oğlum bu amına? Kim bu amına kodumun ya? Erkan neden abim sen ya?
Erkan ne sana abi? Abi.
Oğlum pusma amına koyayım. Çıkar dışarı. Şu karakter geldi amına koyayım. Ben anlamadım bu karakteri ya.
Abi ben anlamadım.
Sikeceğim. Ya bu yeni karakter aynı Jackie gibi oynayamıyorum da ben la. Anca orospu gibi dönüyorum vallahi. Pek bir şey yaptığım da yok. Selamünaleyküm. Tim olalım mı? Spike diyor ama Spike değil. Bak. Aptal orospu evladı. Öldürürüm lan seni.
Orospu evladı! Aptal orospu evladı! Öldürürüm lan seni! Amına kodumun.
Brawl Stars anlamında şimdi. Bak senin 8 yüklü çok delikanlı birine benziyorsun. Hiç çektin. Gel sen benimle bir dön ya. Of şimdi bak beni tanımayan bir insan diyecek ki bu nasıl polise dayı amına koyayım.
Bu nasıl kuzu amına koyayım, ben anlamadım ki hemşerim ya. Kaha göz bir çeşit amına koyayım.
7/24 küfür ediyor. Bu mu halk savunacak ya da koruyacak bilmem ne diyor da. Şöyle söyleyeyim. Vurma amına koyduğum. Şöyle söyleyeyim. Burada her ne kadar komik bir vatandaş olsam da normal hayatta ve polislik mevzusunda gayet şey bir insanım. Adı ne onun? Ya oyun oynarken dikkatimi veremiyorum. Normal hayatta dediğim gibi saygılı ve <laughs>
Lan
saygı deyince bak arkadaşlarım bir güldü amına koyayım burada. İşte bak kibar ve adam akıllı bir insanım normal hayatta. Burada çok orospu çocukluk yapıyorum ama Of, ne sporu soracağım zaman bu kanalı kapatacağım. Çaktırmayın. Ben burada ne yapıyorum kardeş? Bir dakika, selamünaleyküm. Şöyle sikip geleceğim ben. Oba. Ne oldu lan? Trek. Bak ya. Aptal orospu evladına bak ya.
Avradını sik. Senin ta ananı avradını sik. Sen bir
Arkadaşlar bu normalde Doug karakteriyle nasıl okunuyor bilmiyorum ama normalde Türkiye sıralamasına kasacaktım ama yani bana geldiği biraz çok zor olduğu için aslında bugün geldi ama birkaç saat sonra alabildiğim için da vurup durmayın.
Oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum niye
Bu kupa kazacağız şurada. Bir iki saat sonra gelebildiğim için maalesef oyuna. Baktım herkes bayağı kasmış amına koyayım, dedim ben giremem. 700 yapamam. Daha 350 küsürlerde, selamünaleyküm de vurmayın kardeşim ya. Jacky'den pek bir farkı yok gibi ya. Pek de değer mi o kadar para verip almaya bilmiyorum. Ben krediyle aldım çünkü. Banka kredisi ya.
Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Balık krakeri mi nedir?
Bu espriden dolayı YouTube kanalımı YouTube banlasa var ya, benim için komik olur. Dönelim. Bana koyayım, orospu gibi dönüyorum, kimse bana dönmüyor. Ben anlamadım ki ya.
Abi ben anlamadım.
Acun Hoca'nın programında mıyım ben? O Ses Türkiye'de. Kimse bana dönmüyor çünkü. Deniz diye biri var. Erkek olan mı kız olan mı? Deniz ırmak olan akarsu ne
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
anlatıyorum oğlum ben ya. Of, psikoloji sorunlarım var herhalde ya, bilmiyorum ben. Umarım yoktur. <laughs> Selamünaleyküm. Vurmayın. Vurma kalk ben ne oğlum? Oğlum gittim seni pezevenklerin elinden almadım mı?
Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim abi.
La ben. Amına kodum salağa. Buna kodum salağa. Ne oluyor lan? Vurmayın oğlum. Oy. Bu arada beyler. Mişim mi? Buradan da maç döndürenin amına koyayım. Sikerim yeni karakterini ya. Yenilmez. Sana bak tim olalım gel. Lan niye ağlıyorsun da bana vuruyorsun oğlum? Mal mısın oğlum sen?
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla.
Allah öldürmeyeceğim. La gel gel. Bak ben de ağlıyorum hadi. Beraber ağlayalım. Ya aptal orospu evladı. Tamam hadi git. Git bari. Oğlum gitsene bencil orospu evladı. Ya hala ağlıyor ya. Anneni siktim ki seni şimdi. Orospu çocuğu. Tim olmak yok ya. Sikeceğim tim olanı. Azerbaycanlı kardeşimizle bak tim olurum. Selamünaleyküm. Bak Azerbaycan'dan gelip seni sikerim.
Bak Azerbaycan'dan gelip seni sikerim.
<laughs> Tim olmayacak dedikten sonra 2 dakika geçmeden Ben tim olmam. Aha. Ben ve Muhammed Aksay. Selamünaleyküm. Şş, bak çok delikanlı birine benziyorsun. Onu alıp hadi sen al hadi. Hadi al al al. Al oğlum. Niyazi, Niyazi al. Al oğlum. Al al. Al al. Al onu al. Allah onu. Bak Clash of Clans'tan gelir sikerim bak. Sen al onu al. Azerbaycan'dan da. Bak çekil benim ciniyet dalaşıyorlar. Hadi lan sen. Amına koydum. Çekilin. Çekilin bakayım. Ta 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 ta. Bak ses efekti bile yapıyorum. Hoppa. Azerbaycanlı Azerbaycan. Oğlum bak. Adamı bak sikeceğim İsrailli. O değil. Benim bir videom vardı. 15 yüklüye yüklüye bayılıyordu salak. Aynı video bir an yaşanacaktı tekrar. El Primo sen hayırdır ya. Ukrayna ve Romanya mı o? Merhaba. Uluslararası Milletler Cemiyeti oldu amına koyayım burası. Vallahi billahi ya. Allah kahretsin. Ya oğlum vurup durmayın. Vallahi Ukrayna'ya gelir sikerim bak. Ne diyordum ben ya? Tim olmayak vallahi ya. Selamünaleyküm. <laughs> Tim olma lan, gene tim oluyorum. Allah belamı versin. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bak kardeşim bak. Sen ben dönmek tamam mı? Beraber yükler paylaşmak. Sen siktir git çocuk. Azerbaycan'dan gelip sikeceğim onu istiyor ya. Of. Çekilin ben doktorum. Hop bakkal. Ya iki kişi var sandım amına koyayım. Atma siktiri atma.
Yok.
Abi git başkasına dalaş ya. Ben ne alıp veremediniz bak. Selamünaleyküm. Aleykümselam da kardeşim ne dönüp duruyorsun? Tamam işte. Dost olduk. Tim olduk. Ben o fight'ı izlerim bak. Ne oldu? Ne oğlum hayırdır konu ne? Selamünaleyküm. Oğlum bu Edgar Cemiyeti amına koyayım. Edgar Vakıflar toplantısı. Basın beyler. Herkes ulti bassın. Ulti basmayanın annesi burnumun üstünde. Ha, bas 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 bas. Şuna şuna şuna. Şuna çabına çekil ya. Ne oldu oğlum? Okus pokus dediler. Oğlum. Lan yanlış kişi öldürdün gerizekalı. Sen askere neyim gitme amına koyayım.
Ne yaptım o senin baba?
Askere gidecek yanlış komutanı neyim bulacak sikkırı. Türk mü o da belli değil. Aptal orospu evladı yanlış kişi öldürdün.
Mal amına koy. Mal amına koy. Amına koyayım amına koyayım.
Getirdi amına koyayım. Amına koyduğumun yerine zaten amına koyduğumun adamları amına koyduğumun adamına.
<laughs> Öyle bir video vardı. Kardeş amına koyayım amına koyayım. Ah be abi. Üzülme üzülme. Sana da karı buluruk. Bu arada sevgili talepleriniz için. <laughs> Azerbaycan. Öldüm bu arada. Oğlum ben milleti öldürdüm. Onlar beni niye öldürüyor kardeş? Şimdi bak burada bir ağır ırkçı orospu çocukluğu var. Tamam şimdi ciddi bir maç oynayalım. 750 kupa. Bak bu maçta kaybedersek bir de ekran hızlı açılsa. Bak düşünün beyler. Bu ortamda size video çekmeye çalışıyorum. Ekran açılırken yaşlanıyorum herhalde. Video name çekmek daha zorluyor. Ona amına koyayım. Herkesin bir rütbesi var, sikeceğim. Sonuncu olursam birinize kanalı veriyorum. İnşallah sonuncu olmam, amin. Kanalı verirsem Gmail'de gidiyor la. Gmail'de benim bir sürü şey var. Oyun hesabından tut. Ben bu bilgileri niye veriyorum ayrıca? Yani Mortisler bize bir şey yapamaz. Selamünaleyküm. Ulti kasabilir miyim? Bak. Bak bu kadar kardeşim 750 kupadayız. Bari biraz akıllı olun ya. Ayık olun sikerim. Bak fark ettiyseniz hem komik insan olabiliyorum hem oyuncuyum hem gamer. Gamer değil ki amına. E-sporcu yok amına. Ya kardeş bir ulti kasacağım dur la. Bana ya kardeş git ya. O ne oğlum, bir tane daha şeyli var. Bu ne oğlum, babcı mabcı bir şey atmışsın amına koyayım.
Ne oğlum bu GTA San Andreas falan atmışsın amına koyayım. La kardeş yeter amına koyayım yeter, beni çıldırtma amına koyayım lan.
Oy bak şimdi onu siktirir. Ben 10. değilim arkadaşlar. Kanalı vermeyeceğim. Tamam. Bak kardeşim öldürmeyeceğim ya. Öldürmeyen acılar güçlendirir kardeşim. Bak öldürmeyeceğim. Aptal. Bak sikkırı benden kaçarken yağmurdan bak bum. <laughs> Dislike atma sikerim seni bak. Evine gelir sikerim. Bak çok ciddi konuşuyorum. Zaten 750 kupada başka ne yapacağız amına? Kusacağız başım şah. Şah. Ananı siktim çocuğu. Amına koyayım. Oha beleşe kaçıyorum. Mükemmel kaçış. O değil de mükemmel kaçmadım. Ya oğlum siktir git ya. Ağzımı sikeyim. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Umarım 10 dakikada olsa dünyadan kopup biraz eğlenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın yoksa hepinizin amına koyarım. Bak boşuna mı çekiyor la? Bir de editörüm Ertuğrul'a çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi şimdi Lucky She'yi daha.